Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bugün haberlerden farklı bir şey yapıp benim çok keyifle izlediğim, çok severek izlediğim, yer yer böyle sinirlendiğim, kızdığım ama yer yer de çok mutlu olduğum bir diziden bahsetmek istiyorum. Son fragmanlarını izlediğimde konuşma ihtiyacı duydum nedense. Dizimiz Alev Alev. Perşembe akşamları Show TV'de yayınlanan bomba dizi Alev Alev. Son fragmanlarını izledim ki diziyi başından beri sıkı sıkıya takip ediyorum. Daha dizi yayına başlamadan önce haberlerinde şahit olmuştum. Çok merakla beklemiştim. Biliyorsunuz gerçek bir yaşam hikayesinden maalesef yola çıkılarak kurgulanmış bir senaryo. Maalesef diyorum çünkü bir yangın çıkıyor ve o yangında bir sürü insan, özellikle kadınlar hayatını kaybediyorlar ve Fransa'da bu dizi haline getiriliyor. Ardından bizde de uyarlaması gerçekleştiriliyor. İlk bölümünü izlediğimde çok etkilenmiştim. İnsanların o yangın sahnesi çok etkilemişti. Cemre'nin eşi Çelebi ile olan mücadelesi çok etkilemişti ve dizi oradan da epey bir sarmıştı. Eminim ki birçok kişiyi de bu noktada tutuyor dizi. Gelen yorumlara bakıyorum zaten, diziyle ilgili gelen yorumlara da bakıyorum. Şimdi son bölümü izlediğimizde, yayınlanan son bölümü izlediğimizde Cemre'nin bir mahkeme mücadelesi vardı. Bir çocuğunu bulma mücadelesi vardı. Çünkü eşi Çelebi çocuğunu göstermiyordu ve bir anne olarak en büyük hakkı da tabii ki çocuğunu görmesi. Bu mücadeleden sonra gelen fragman böyle içimize su serpti açıkçası. Mahkeme dedi ki dava sonuçlanana kadar çocuk Cemre Karabeyli'de kalacak diye. Çok mutlu oldum açıkçası ve izleyen birçok, hani baylar kusura bakmayın ama birçok bayan, birçok kadın mutlu olmuştur. Bu bayan da Maraşlı'dan dilimize takıldı yani. Tamamen attıydık ağzımızdan ama Maraşlı dilimize doladı. Ve orada Cemre'nin o mutluluğunu Ozan'la paylaşması, evini tekrar yenileme çalışmaları ve o çalışmaları yaparken kadınların hepsinin bir araya gelmesi, hepsinin bir elden o evi güzelleştirme çabaları çok güzeldi.
Tabii bu arada bir de Çelebi tarafımız var. Her defasında Çelebi böyle yıkılıyor gibi oluyor, tekrar ayağa kalkıyor. Yıkılıyor gibi oluyor, tekrar ayağa kalkıyor. Bu herkesi çok da sinir eden bir durumdu. Şimdi fragmana baktığımızda ve tam finalde, bir önceki finale baktığımızda artık kim olduğunu açıkladı. Niye böyle bir hamle yaptı onu da bilmiyorum. Yani ben gene birilerine bir darbe vuracak dedim. Ama adam yıkıldı tamamen. Yani kendini orada açıkladı. İşte ben dedi çöpe atılan bebeğim dedi. Ve bunu açıkladıktan sonra da hatta fragmanda görüyoruz ki İskender'e de artık açıklıyor. Diyor ki her şey zaten senin, annem de senin, bütün her şey de senin. Şimdi acaba İskender burada ne yapacak? Düşünüyorum, İskender aslında özünde bence iyi bir çocuk olabilirmiş, iyi bir adam olabilirmiş. Öyle de bence bir tarafları var ama abisi hep bir yandan bir çeşit öğretileriyle, söylemleriyle hep gaza getiriyor. Acaba diyorum Çelebi gibi bir abisi olmasaydı İskender nasıl birisi olurdu? Hatta daha da derine vardığımda evet Çelebi kötü, sevmiyoruz, kızıyoruz, oh diyoruz artık ölse de kurtulsak diyoruz, oh şu da başına geldi diyoruz ki inanılmaz yorumlar var bununla ilgili. Ama sonra da durup düşünüyorum, acaba Çelebi'yi ailesi çöpe atmasaydı, annesi babası sahip çıksaydı, sevseydi nasıl bir kişilik olurdu acaba? Tabii bu dizi çıkmazdı, o da ayrı bir mevzu ama nasıl olurdu geçmişinde farklı bir yaşam sürmüş olsaydı? Tabii sonra dönüyorum tekrar fragmana. Çelebi'nin Cemre'nin evine gelip hem de çocuğunun önünde, artık adam nasıl çıldırdıysa kızının önünde hiç yapmayacağı şeyleri herkesten gizli gizli karısına işkence ederken adam bu sefer alenen ortada yapıyor. Karısının boğazına sarılması, onu öldürmeye çalışması. Acaba kim kurtardı onu da çok merak ediyorum. O fragmanda yok işte. Acaba diyorum o Cemre oradan nasıl kurtuldu? Kim kurtardı onu? Herhalde Ozan kurtarmış olsaydı fragmanın bir tarafından sokarlardı gibime geliyor. Ve Ozan'ın Cemre böyle tatlı tatlı gönül kayması mı diyelim, aşkı mı diyelim, o tatlı romantizmi o kadar güzel söylüyor ki hep böyle fragmanın altına yorumlara yazmışlar zaten. Ne diyor bakın, bana izin ver, mutluluğumla huzur bulayım. O kadar güzel söylemiş ki zaten inanılmaz güzel bir oyunculuk var orada. Gerçekten çok beğendiğimiz bir oyunculuk var. Bir de Ömer'le Rüya var. Herkesin En sevdiği ikililerden biri. Herkes bayılıyor Ömer'le Rüya'ya. Son şeylerinde pek yoktu Ömer'le Rüya sahneleri. Şimdi biraz ufaktan ufaktan tekrar başlıyor. İşte hafiften bir kıskançlık başladı aralarında. İskender evet Rüya'dan ayrıldı ama onu da Ömer'e kaptırmış olmanın verdiği bir iç huzursuzluğu var ve Ömer'le uğraşmaya devam ediyor. Şimdi Ömer'in annesini ya buldular ya bulacaklar, o aşamadalar ve Ömer'in bununla yüzleşmesini sağlayacaklar. Maalesef hayatta yüzleşmelerden ibaret. O yüzleşmeler de gerçekleşecek. Tüm bunlar olurken kafamdaki en büyük sorulardan biri Çiçek. Hiç Ali'si yok ortalıklarda. Ali hapiste, gidiyordu, geliyordu. En son biz Ali'yi Çiçek'in ameliyat olduğu dönemde gördük. Çiçek ameliyat oldu, yüzünü yaptırdı, işte takma peruk kullanmaya başladı ve gitti orada Ali'ye yüzünü gösterdi. Ondan sonra Ali ortalıktan kayboldu. Şu anda hikayenin hiçbir yerinde yok. Ve daha çok Çiçek'le İskender'in arasındaki o hesaplaşma, kavga, İskender'e karşı böyle bir merhametimsi duyguların olduğu Çiçek'te bu sahneleri görmeye başladık ki videolarımızın birinde de vardı. En popüler ikili seçilmiş çok enteresan bir şekilde bu Çiçek ve İskender. Bunu da söylemiştik. Acaba Ali'nin ortalıkta olmayışı oradan bir kapı mı açacak onlara? Bu da merak ettiğiniz konulardan bir tanesi. Şimdi görelim bakalım. Yeni bölümde nelerle karşılaşacağız? Heyecanla neleri izleyeceğiz? Alev Alev'de neler olacak? Bugünkü videomuz da bu kadar. Yarın yeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Her birinize Gazete Dizi ekibi olarak sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.